Hatice valla sizin de Hüsniye ablayla bir türlü yıldızlarınız buluşmadı ya.
Vallahi buluşmuyor, bilmiyorum nedendir ya. Hatta kızlar size bakın hafta sonu ne oldu onu da söyleyeyim.
Yine ne, ne oldu, oldu ya?
Ya e, düğüne gittim ben Düzce'ye. Giderken de işte böyle takılarımı falan hadi taktım. Sonra buraya geleceğiz ya ertesi gün.
Ee?
Sonra anneme bıraktım ben takılarımı. Kolyem vardı benim böyle onların taktığı, düğünde taktıkları.
Ee?
Ondan sonra neyse hani hep takıyorum ya ben onu. Onu fark etti. Yok dedi Hatice dedi, nerede senin kolyen dedi. E dedim ki annemlerde. Ne demek annenlerde ya dedi.
Aa.
Ya dedim nasıl ne demek dedim. Anne dedim hani ona ver giderken dedim hani e, ona verdim çünkü buraya gelirken emanet tutsun dedim annem yani. Annem yani sonuçta.
E yani.
Yani başka kime emanet edilecek zaten?
Sen dedi nasıl olur da yani sen dedi şu an dedi kara bulutsun dedi.
E?
Bir kara
Aa.
Yok artık.
bir kara bulut bir kara bulut dedi nasıl dedi gider dedi annesine dedi altınlarını bırakır dedi benim aldıklarımı dedi.
Of.
Aa. Ya şu şey artık benim sinirimi bozuyor ya. Bu nedir ya böyle?
Ya senin mi benim mi böyle bir saçmalık var mı? Hafta sonundan beri böyle sinirlerim alt üst oldu. Ne demek sen kara bulut soyadısın da altınları gidersin de e, annene bırakırsın.
Ya yok saymış resmen artık senin aileni.
Ya bu böyle bir saçmalık var mı? Yani senin altınların yani hala demek ki benim altınlarım mı demek istiyor? Ne yapıyor? Sen nasıl olur da gider annene bırakırsın dedi. Dedim ne var?
Hani ne alaka yani?
Ben annemden başka dedim kime güveneceğim de bırakacağım yani.
Ona mı emanet etmeliydin?
İşte öyle söylüyor. Ben diyor bir üst kattayım diyor. Sen diyor neden diyor bana diyor getirmedin. Ya o dakika annemle annemlerdeydim yani ve en çok da anneme güveniyorum tabii ki de yani.
Yani.
Anneme bırakacağım.
Ya ben merak ediyorum şu kayınvalideler hani altın takıyorlar ya hani ya da alıyorlar ya. Ondan sonra bütün yükümlülükler sanki onlara aitmiş gibi davranıyorlar. Ben de o kısmı anlamıyorum. Yani verdim bitti yani bitti.
Hay Hala onun hesabını yapıyor bana gelmiş.
Senden çıktı artık.
Ya benim aklıma gelmez. Bak o kadar yani hani altın hani diyorsunuz ya altını kimse sevmez, herkes sever diye.
Evet.
Yani o kadar umursamadım ve tabii ki de en güvendiğim kişiye bıraktım. Gelmiş ya söylediği söyleme bak yani aklıma geldikçe çıldırıyorum. Sen bir kara bulutsun nasıl giderdi soyadını taşımadığın yani birisini bırakırsın.
Aa.
Annem ya bu annem.
Deseydim biz aşiretiz, sen kim oluyorsun?
Ya ne söylersen söyle yani ben kayınvalidemi anlamıyorum. Çok enteresan, çok değişik bir karakterde ya. Ya biz uzlaşamıyoruz onunla.
Sanki sanki yabancıya bırakıyorsun ya.
Hatice'cim şöyle de bir şey var aslında. Kaynanana da bir yandan hak veriyorum. Düşününce ver, yani veriyorum.
Aa.
Çünkü ka- annen, ya kaynanan üst tarafında oturuyor senin.
Evet.
Üst katta oturuyor. Gidip ta annene vermektense kaynanana vermek daha mantıklı değil mi sence? Yani ben şu an kaynananın yerinde olsam ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ben annem, e, o sıra annemle zaten görüşmüştüm. Yani benim için ha yani an, annem, ya annem daha güvenilir açıkçası öyle söyleyeyim.
Kaynanana güvenmiyorsun.
Yani anneme daha çok güveniyorum tabii ki de.
Yani üst katımda kayınvalidem var diye yani çıkıp ona vermektense anneme vermeyi tercih ettim.
E, o zaman kaynanan
Hayır, vermek zorunda değil ki yani.
Allah Allah, hesap mı verecek? Yani bir de sözleşme imzalasınlar ya verdikleri şeyler için.